Abi.
Evet abi, anlatmanı istiyorum ne olduğunu.
Şu an elinde ne var abi? Ağrısı ne? Rasim abi.
Buradan sanki hiç kol benim değil.
Kimin, başkasının mı abi?
Kalkmıyor mu? Ağrı falan mı var?
Var abi. Buralar sanki dersin ki.
Yukarı doğru kaldırmaya çalış.
Omuza kadar kalkmıyor fazla. O kadar kalkıyor.
Zorlandığın yerde bırak abi. Kaldır bir dene.
Biraz daha kaldır.
Zorlandığın ya ağrıyor mu?
O kadar mı abi? Şimdi bantı yapıştırıp yapıştıralım mı yoksa koyalım mı sadece?
Yok, normal sadece koyma koy.
Koyup deneyeceğiz. Abi birazcık aç.
Önünü aç Rasim abi.
Belki iyi gelir ya inşallah.
Elim biraz soğuk, kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Şu an öyle bir... Şu an değiyor değil mi omuzuna?
Evet.
Bak.
Şu an biraz dursun.
Kapat önünü abi falan.
Ben yarın hastaneye gideceğim.
2 gündür söylüyordum, biliyordum.
3 hafta abi.
Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş abi.
Yetişmezmiş. Evet.